Mutfak Atölyesi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Bu hafta değişik boylarda, değişik amaçlar için kullanılan hamur yoğurma makinalarını size şöyle genel bir tanıtım yapacağız. Yani hamur yoğurma makinesi almak istiyorum ama ne özellikle bir şey alayım, nasıl bir şey olsun, markası ne olsun, modeli ne olsun vesaire, fiyat aralıkları. Ya birçok ürün var, birçok çeşit var. Bunlardan sizin ihtiyacınıza en uygun olan ürüne sizi yönlendirmek için böyle bir video yapmaya karar verdik. İlk olarak size tanıtacağımız grup ev tipi hız kontrollü mikser ve hamur yoğurma olarak geçen grup. Burada gördüğünüz bir Özsüryakilerin 4.8 litre bir ürünü var. Yanında da JP Empero'nun 7.5 litrelik bir modeli var. Bu modeller hem endüstriyel hem ev tipi kullanıma uygun olup esas amacı bunların çırpıcı olarak kullanılmasıdır arkadaşlar. Hamur yoğuracaksanız da böyle ticari amaçlı çok yoğun üretim şeklinde bir hamur değil de evde atıyorum kendi yiyeceğiniz kadar ya da misafirlerinize ikram edeceğiniz kadar yarım kiloluk, 1 kiloluk bir hamur üretimi yapmanız gerekti atıyorum. Bu tarz hamur üretimlerini bu ürünlerde rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama kataloglarını mutlaka okuyun. Kapasitelerini aşan un koyduğunuz zaman makineler zorlanır, motorları yıpranır, motor yanması gibi problemle karşı karşıya gelebilirsiniz ve garanti kapsamı dışında kalır. Bunlara dikkat edin. Bu tarz set üstü mikserlerde dediğim gibi yarım kilo un civarında hamur ancak yoğrulabilir. Daha fazlası için bunları önermiyoruz arkadaşlar. Sadece hamur yoğuracaksanız da bunların değişik makineleri var. Birazdan onları da tanıtacağız. Bu ürünlerin avantajı nedir? Hız kontrolü var ve çırpıcı özelliği de var. Çok amaçlı kullanılabiliyor. Hatta çiğ köfte yapan bile var bu makinalarda. Araştırdıysanız görmüşsünüzdür mutlaka. Daha büyük boy ve diğer çeşit ürünlerle videomuza devam ediyoruz. Evet, az önce size bahsettiğimiz mikserlerin biraz daha büyük boyları da var arkadaşlar. Bunlar planet mikser olarak geçiyor. Dediğimiz gibi esas amacı çırpma, karıştırma gibi amaçları var. Hamur yoğurma bunların ikinci görevleri ve hamuru tam kapasiteyle değil de daha az kapasitelerde yoğurmaya uygundur. Baktığınız zaman bu ürünlerde de işte 1 kilo, 2 kilo, 5 kiloya kadar boylarına göre değişmek koşuluyla hamur da yoğrulabilir. Ama sadece hamur yoğuracaksanız, ya ben çırpma falan kullanmak istemiyorum, sadece hamur yoğuracağım, sadece hamura özel bir ürün olsun diyorsanız bu hamura özel ürünler hamur yoğurma makineleri olarak geçiyor ve bunların da çatallı ve spiral modelleri var. Birazdan videomuzu onlarla da devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, az önce bahsettiğimiz sadece hamur yoğurmaya özel, çırpma özelliği olmayan sadece hamur yoğuran makinalarda da arkadaşlar burada göreceğiniz birçok değişik boy var. Ve bizim ev tipi kullanıcılara önereceğimiz bu makinenin bir küçük boyu olan 5 kiloluk bir model var. Bu arada hamur yoğurma makinelerinde kilo kapasitesi un ve suyun toplam çıkaracağı hamura göre verilir genelde. Mesela 5 kiloluk bir makine alıyorsanız 3 kilo un alır, 5 kilo hamur çıkarır. Genelde yaklaşık orantısı bu şekilde. Atıyorum 75 kiloluk bir makine alacağınız zaman 45 kilo un, 75 kilo hamur çıkarır yaklaşık. Onun için makine araştırırken mutlaka kapasitesinin una göre mi, hamura göre mi olduğunu mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Bu önemli bir ayrıntı. Ev tipi kullanıcılara bizim önereceğimiz makineler 5 kiloluk, 10 kiloluk ve 20 kiloluk makineler genellikle çok sık tercih ediliyor. Mesela bu gördüğünüz 20 kiloluk bir hamur yoğurma makinesi, 12 kilo un alıyor, 20 kilo hamur çıkarıyor. Ve biz malumunuz endüstriyel mutfak sektöründe faaliyet gösterdiğimiz için daha çok üretim yapan yerlere özel makineler daha çok getirtiyoruz. Burada da gördüğünüz gibi 20 kilodan başlıyor boylar. Ama dediğim gibi bunun 10 kilosu ve 5 kilosu daha küçük boylar da elimizde mevcut. Onlar da istendiği takdirde onlarla ilgili de bizden ayrıntılı bilgi alabileceksiniz. Baktığınız zaman 20 kiloluk makine arkadaşlar 30 kilo, 45 kilo, 75 kilo ve 125 kiloluk makinalarımız şu an elimizde hazırda bulunmakta ve bunun daha büyüğü 200 kiloluk makineye kadar da çeşitler var. Bu gördüğünüz makineleri alırken neye dikkat edeceksiniz? Birincisi arkadaşlar, bu makineler çatallı ve tek devirli makinelerdir. Yani basit ve orta ölçekli hamur üretim yerlerinde kullanılır. Çok sert hamur üretecekseniz bu makineler zorlanabilir. Ve bu makinalarda dikkat etmeniz gereken bir şey de arkadaşlar, özellikle 45 kilo ve üzeri boylarda elektrik 220 volt kullanıyorsanız makina yine tam güç vermeyebilir, çevirmekte zorlanabilir. Trifaz 380 volt elektriğiniz varsa mutlaka kullanın. Ev tipi kullanıcılar için zaten dediğimiz gibi 5 kilo, 10 kilo, 20 kilo modeller kullanılabiliyor.
Tavsiye ediyoruz.
Onlarda herhangi bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Ve az önce bahsettiğim sert hamuru da seri ve üretime yönelik toplu üretim yerlerine uygun şekilde çıkarabilecek makineler de spiral hamur yoğurma makineleri. Şimdi onlarla tanıtımımıza devam edeceğiz. Hamur yoğurma makineleri da sert olan hamurlara ve daha seri üretim yapan yerlere uygun şekilde arkadaşlar birçok değişik kapasiteler var.
Devam edeceğiz.
15 kiloluk, 30 kiloluk, 50 kiloluk, 60 kiloluk ve daha büyük boylar yine 160 kiloya kadar değişik boylar oluyor bu makinalarda da. Yine dediğimiz gibi un ve hamur kapasitesine göre bunları piyasada değişik şekillerde bulabiliyorsunuz. Yine bunlarda da arkadaşlar size önerimiz özellikle 40 kilo ve üzerinde üretim yapacaksa bu makine 220 volt makineler dikkatli kullanılması lazım. Bu makineler tabii ki hiç kesinlikle almayın demiyoruz. Tabii ki üreten firmalar olabilir, bunu satan, müşteriye sunan yerler olabilir ama kapasiteyi bazen tam kullandığınızda bile makine zorlanabiliyor arkadaşlar. Uzun süre bir de seri üretime yönelik kullanıyorsanız özel makinalarda 380 volt kesinlikle kullanın spirallerde.
Üretimde 40 kilometre
Yani 220 volt kısacası ev tipi kullanıcılara daha yöneliktir. Sanayi tipi ve seri üretim yapacaksanız 380 volt elektriğiniz mutlaka olsun arkadaşlar. Buna dikkat edin. 220 makine kullanılmaz mı? Kullanılır. Ama dikkatli kullanın. Kapasitenin gerekirse bir tık altında kullanın. Makineyi sürekli kontrol edin. Ve şunu unutmayın. Hiçbir markanın hiçbir modelinde motor yanması garantiye girmiyor arkadaşlar. Maalesef böyle bir durum var. Ha diyeceksiniz ki benim ürünüm garantili. Her şeyin garantiye girmesi gerekmiyor mu? Bunlar genelde kullanıcı hatası olarak adlandırıldığı için arkadaşlar bunlar garanti kapsamına girmiyor. Kullanımına dikkat etmeniz lazım. Tüm makinalarda makinenin zorlandığını, zorlanıp zorlanmadığını o anda kontrol etmeniz lazım. Kapasitenin fazla un koymamanız lazım. Gerekirse bir tık altında koyup o şekilde makineyi kontrol ederek uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız bunlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Dediğimiz gibi. Bunun dışında planet mikserleri size anlattık, set üstü mikserleri anlattık, çatal hamur yoğurmaları anlattık, spiralleri anlattık. Hamur yoğurma makineleri çeşitleri bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi sizin ihtiyacınız neyse Yazıcı Doğan Grup olarak, mutfak atölyesi olarak biz size en uygun ürünleri en iyi fiyatlara sunma konusunda iddialıyız. Türkiye'nin her yerine satışlarımız mevcut. Gerek ev kullanıcı olsun, gerek üretici olsun. Tüm müşterilerimize yönelik en uygun çözümleri sizlere yıllardır sunmaktayız. Ve her türlü makinelerle ilgili sorusu olan, yorumu olan, görüşü olan, önerisi olan arkadaşlarımız varsa video yorumlarına mutlaka bunları yazın. Olumlu olumsuz görüşlerinizi de bekliyoruz. Bu arada abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bizi beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.